Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yakışıklı oyuncumuz olan Gökberk Demirci için yine bir hediye göndermişler. Arkadaşlar, her zaman ona gönderilen hediye bir antika oluyor arkadaşlar. Şimdi ise tam bambaşka biri Gökberk Demirci'nin bir fotoğrafını çekmiş ve çok güzel bir fotoğraf arkadaşlar. Gökberk Demirci hayranları onun neyi çok sevdiğini biliyorlar. Bildiğiniz gibi hayvanları ve antikayı çok seviyor. Ve Gökberk Demirci için bu bir tam bambaşka bir hediye. Son zamanlar onun resmini çeken ve ona hediye yapan olmamış arkadaşlar. Şimdi bu fotoğrafı, yani bu resmi yeni paylaşılmış ve çok mutlu olmuş. Çok benzediğini ve çok güzel bir el işi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.